Hep, hepimize bugün hepimiz
Pencere. Bak seviyorum. Bir dakika altıma zarar gelmez. Evet. Lan, lan, lan ne oluyor?
konuşamıyorum.
Ne oluyor?
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Lan!
Bugün sizlerle Asphalt Asphalt sekiz oyuncu.
Ben metni fazla zeka adam öldüm. Allah rahmet eylesin. Oyunun bize bir mesajı var. Bazen bir şeyleri bilmemek daha iyi. Aa bir dakika, şuradaki arabanın camını levyeyle kırsam. Aa aç aç aç. F B I open up. Boom. S A S A S A. Arkadaşlar buradan şeyi alalım. Levyeyi alalım. Dur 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 dur. Arabanın camını bununla kırayım. Madem çekiçle kıramıyorum.
Kötü olabilirim.
Tabii kazandım. İki kötü de al. Şurada başka bir şey var mı?
Asphalt sekiz.
Ay bir tane çekiç var burada güzel.
Ama ben korkuyorum. Oynayacağız.
Lan en üstte kılıç var. Onu alabiliyor muyum? Vallahi en üstte kılıç var. Aa alamadım. Dur bakalım. En üstteki kılıç çok dikkatimi çekti de alamam. Burada başka hiçbir şey yok.
Oyna dedim.
Hiç gerek yok bence. Tamam. Gelin çıkalım arkadaşlar. Levyeyle. Gel gel.
Ya mikrofonu kapatıyorum.
Hadi arabayı alalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bin bakalım. Bin bakalım. Aha. Bin, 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 bin. Hop.
Seç.
Allah binemiyorum. Niye binemiyorum lan? Evet arkadaşlar, bir arabayı çalıştırmak için ne gerekiyor? Tabii ki de anahtar gerekiyor. Galiba anahtar bulmamız lazım. Çünkü levyeyle burada bir tane arkadaşlar.
Bence benim hep C sınıf olduğu için yarışa başla dedim.
Bir yerlerde anahtar olmalı. Bu arabanın bir yerlerde anahtarı var.
yüz elli yüzde hoş geldin bonusu.
Bu araba kimin? Buranın mı lan? Açın lan kapıyı.
yüz elli bedava dönüş.
Selamünaleyküm. Çıktı. Bu eve girmenin başka bir yolunu bulmam lazım. Bu evin içerisinde anahtar olabilir bence.
bin bonus ile oyuna başla.
Evet, tam da buraya girmişi buldum galiba. Evet. <laughs> Çok basit yapmışlar. Hop, nasıl çıkacağım buraya?
Şansını dene.
Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Yeah! Bu ne?
Uygulamayı yükle.
Arkadaşlar siz indirmeyin.
Lan adama vergi gelmiş, yazık lan.
Bu para veriyor.
Ama adamın parası var lan.
Kumar kumar kumar.
Oy.
Kumar kumar.
Burada ne var? Oğlum bu adam ne iş yapıyor?
Kumar.
Bu adam ne iş yapıyor? Burada bir şifre var. bin dokuz yüz seksen yedi diye. Aa, FNAF mı lan o? Aha vallahi buldum, bu ne? Araba anahtarları vallahi buldum. Al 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 al. Araba anahtarları buldum. Al al al.
Adam beni yener.
Al buraya güzel. Bak. Al al. Ne oluyor?
Adam beni yener bu adam.
Nerede
Bak söyleyeyim size. Bu adam beni yener.
Ne oldu lan? Lan ne?
Yo, yenemedi.
Aa arkadaşlar galiba bir şekilde fark edildi. Evin sahibi beni bir şekilde fark etti. Ev sahibi evde miymiş? Şimdi bir dakika, ben bu eve girdiğim zaman arkadaşlar ev sahibi evde diye yakalandım. Ama evin sahibi kim ki?
Hı, arkamda.
Evin sahibi var.
Bas, bas.
Ama bir dakika. Buradan bir şey çıkmaz.
on bin elmas mı vereceksin? Hadi oradan lan.
Lan ev sahibi bu köpek besliyor mu acaba? Sen misin lan? Televizyon mu? Acaba televizyon mu? Bakayım. Bu mu?
Ah.
Televizyonu kırdım.
Bay bay.
Öyle bir şey var. Evin sahibi televizyon muydu lan? Bir şey alabiliyor muyum şu an? Aa evet alabiliyorum. Galiba araba gerçekten.
Adam benden öyle büyük.
Abi inşallah olur. Hop.
Oğlum adam ne? Aa yakalamadım. Evin sahibi televizyon muymuş? Bir de evdeki her şeyi alabilirim.
Hay enkazında senin.
Kulaklık güzel. Al kulaklığı al.
Burada ne söyledim?
Yeah, işte bu. Artık rahat.
Ya düşme.
Oğlum bu adam niye bu kadar zengin? Adam aşırı zengin. Adamın bütün paralarını almış. O kadar parayı nereye koyacağım bilmiyorum ama al abi. Hop. Yeah. Burada vergiler var da vergilere gerek yok zaten. Günlük hayatta fazlasıyla uğraşıyoruz öyle şeylerle.
Ha.
O yüzden bari oyunda almayayım. <laughs> Hadi kapıdan çıkalım. Hop, evi soydum ve evden çıktım.
Aldım.
<laughs> İnanılmaz. Şu anda arabanın anahtarını bende merak etmeyin ama şu an
Adam gördüm.
camı kırmak için şuradan levye almam lazım. Gelin onu da hemen alalım. Yeah. Anahtarı al, arabaya bin. Bakalım olacak mı? Olacak.
Dur, kaza yapacağım. Al.
Aha.
Al.
Arabaya bindim. Allah.
Şunu da al. Şimdi bas.
Yoldan biri geçiyor. Yavaşla. Hayır. Arabam ezdi. Arabam ezdi. Eğer bu tarz oyunlar oynuyorsanız ne olduğunu sormayın. Sadece he he tamam deyip geçeceksiniz. Çünkü ara sıra ben hiçbir şey anlamadım. Durun bari diğer her gidelim.
Sonsuz uzun bir yol.
Biraz diğer evlere mesela. Acaba bu adamın evi hangisi? Bu adamın evi burada mı lan acaba? Bu adamın evi burası olabilir mi? Hadi gidelim.
Böyle gideceğim.
Aa, bu ev girmiyor. Evin içinde ne var ki? Bu evin içi boş. Ama bu evin içi niye boş? Belki bir şey vardır. Belki bir şey vardır ya. Bu adamın evi boş gözüküyor. Aha, arkada bir şey var. O ne? Bu ne lan? Ne var burada? Aha, ne yazıyor onun üstünde? Green Grove. Grove Grass in bilmem ne seconds. Ha tamam, şey bu. Çimen büyütme yeri. Alalım.
Adam bitirdi be.
Ne bu? Bu doğa. Aa, oğlum, ne açıldı? Aha. Ee, oldu mu? Çimen şeyleri büyütmem lazım. Biraz daha büyük. Biraz daha büyük. Evet, hadi biraz daha çimen.
Ya ben Asphalt sekiz
Her yer yeşil olsun. En sevdiğim renk. İşte bu. Evet, biraz daha yeşil.
bir
Daha da yeşil olsun. Her yer yeşil olsun. Doğa dünyayı ele geçirsin. Her yer tekrardan yeşile kavuşsun. Ve insaniyet sona ersin. Evet, işte bu. İşte bu, ben de bunu istiyorum. Aa, oğlum evin içinden ağaç çıktı lan. Evin içinden ağaç çıktı. Hayır yeter, daha fazla.
Dur şurada bitireceğim.
Daha fazla. Doğa dünyayı tekrar ele geçirsin. Tıpkı eskisi gibi. Hadi. Hadi. Daha fazlasını istiyoruz. Hop. İşte bu. İşte bu. Daha fazla. Daha fazla. Aa, bu ne lan? Daha fazla çimen, çimen, daha fazla çimen. Evet, daha fazla çimen istiyoruz. İşte bu. Yeşil, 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 yeşil. Hop. Yeah, artık ormandayız. Woo! Her yeri ormana çevirdim. Her yeri ormana İşte bu. Aa, ben de yeşil oluyorum. Lan. Lan ben de yeşil oldum. <laughs> Ben de yeşil oldum.
Solda şunu aç.
Sen doğa anayla bir oldun. Vay be. Artık biz doğanın ta kendisiyiz arkadaşlar. Acaba oyunda toplam ne kadar son var bir ona da bakmak istiyorum. Kaç son yaptık, ne kadar son var?
Yok gene bunu oynamayacağım.
Oha! Oha! Oyundaki sonlara bak lan! Oyunda daha bir sürü son varmış. Daha yüzde yirmi beşini yapmışız.
Al sana bir nükleer bomba.
Oha! Ne kadar büyük bir oyun. Neyse dur, devam edelim o zaman. Belki birkaç son daha yaparız. Oyun aşırı güzel.
Particraft'ta evimi yapmaya bak.
Benim çok hoşuma gitti lan. Bir de şuradaki eve bakalım. Abi ne olur sus ya. Abi sus be. Hadi. Hadi biraz sus la. Olmaz mı be? Az bir şey sus be. Tamam neyse ben istedim.
Hadi şunu alayım. Ben kargo seviyorum.
Merhaba, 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 merhaba.
Yorumlara artık bakın ya.
Merhaba.
Yorumlara bakın.
Kilitli. Evet, bu kapı kilitli. Ee, ama evin içinde kimse yok.
Şu anda görev.
Şuradaki posta kutusu ne? Bu ne?
Hayır.
Elindeki çekici posta kutusuna koy.
Oh.
Koy. Olabilir mi? Koy. Hadi koy. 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 A, la. A. A, merhaba.
Tamam. Oh.
<laughs> Lan.
Asphalt beş.
Hayır.
Niye ben Asphalt beş dedim ya?
Hayır. Evin içinde var yoktu, emindim. Gerçekten evin içinde kimse yoktu. Kendi gözümle gördüm. Nereden çıktın dayı? Acaba levyeyle şu evdeki tahtaları söksem ne olur? Yolu da vereyim mi? Hadi gelin de çabuk çabuk. Var.
Ben bir direkt evim çok yakın markete.
Acaba o evin içinde ne varmış? Evet işte yandaki eve geldik. Ne var abi burada?
Tut. Tut tut.
Açabiliyor muyum acaba levyeyle?
Tut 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 tut.
Aç bakayım, ne varmış burada? Aha! Aha! Aç! Ne var bu evin içinde?
Biriniz baga girmeyin lütfen.
Merhabalar.
İlla baga mı girin ya?
Kimse yok mu? Hey!
Baga giriyor.
Kimse yok mu? Aa,
Görev geldi. Gitti.
aa, ne oluyor? Hey!
Ama ben burada doğru zıplayacaktım.
Hey! Hey! Lan! Bunu neden yaptın? Bunu neden yaptın? Geri çıkabilir miyim? Rica ediyorum lütfen. Ee, geri çıkabilir miyim? Ee, sadece bir hataydı, tamam mı? Bir daha bu eve girmeyeceğim. Lütfen geri çıkabilir miyim? Aa, lan! Lan! Hayır. Hayır. Hayır, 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 hey, bu ne?
Baba ne yapıyorsun ya?
Lan, kapı, her yerde kapı var. Hey, çıkışı bulmam mı lazım? Oğlum bura nere? Lan burası neresi? Allah'ım çok pişmanım, bir daha yabancıların evine girmeyeceğim. Bu ne? <laughs> Oğlum harbiden bu ne? Nereden gideceğim? İnanılmaz yapmışlar. Acaba bu odalar sınırsız mı? Sonsuza dek yürüyecek miyim?
Çok uzak gidiyor.
Ciddi misin? Sonsuza dek yürüyecek miyim? Aha, ileride bir yer buldum. Bir dakika. Doğru yer burası mı? Yoksa burası benim geldiğim yer mi? Umarım geldiğim yer değil. Ee, evet galiba başladığım yere geri dön. Ya bir insan başladığı yere nasıl geri dönebilir? Bir insan başladığı yere nasıl geri dönebilir? Ben nereden gideceğim şimdi? Evet, devam ediyoruz. Aradan biraz zaman geçti ve galiba bu oyunun çıkışı yok.
Şöyle yap yap.
Trollendim arkadaşlar.
Yap yap yap.
Ve demek ki neymiş? Her gördüğümüz eve girmememiz lazım.
Biz de bunu öğrenmiş olduk. Bir daha buraya girmeyeceğim. Hayır.
Çok uzun değil.
Ya ben bu oyunda en çok şeyi merak ettim. Acaba biriktirdiğimiz paralarla ne yapıyoruz arkadaşlar? Ben bu oyunda hiç market göremedim. Gelin isterseniz bir market arayalım. Belki paramızı harcayacak bir yer vardır ve oradan eşya satın alabiliyoruzdur. Biraz bakınalım. Şu ileride son bir ev daha var. Belki orada bir şey vardır. Aa dur, şurada para var abi. Şurada para var. Buradaki paraları alalım. Bunlar önemliye benziyor. Al abi bunları. Al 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 al. Şu yerdeki ne? O da paraymış. Al bakalım onu da. O. Bunlar ne? Oturabiliyor muyum buraya? Neyse burayla hiç uğraşmayalım biz. Şuradaki evin olayı ne acaba? Buradaki eve bakalım mı? Yani hiç ula-, bu-, bulaşmasak daha iyi. Çünkü en son başkasının evine girdiğimde başıma hiç iyi şeyler gelmemişti. Ama bu evin ar-, Aa, evin yanında bir kapı daha var lan. Ya hayır ya. Ya hayır, hiç girmek istemiyorum ya. Başıma ne gelecek ya? Aa, bu ne lan? Evin arkasında şey var, bodrum var. Aa, bodrum var lan evde. Aa. Aa. Lan laboratuvar var. Lan evin altında laboratuvar kurmuşlar.
Oh.
Merhaba, kolay gelsin kardeşim. Yes, science. İşte bu bilim. Umarım burada tahmin ettiğim şeyi pişirmiyorlardır. Umarım. Evet, umarım onu pişirmiyorlardır. Hey dostum, burada illegal yapmıyorsun değil mi? Ha, anlarsın ya. Şşt, yapmıyorsun değil mi? Umarım yapmıyorsundur. Dikkat! Cam kırılgan. Yeah, işte bu. Aa. Sen az önce benim aa, zehirimi mi döktün? Aa, lan, aa, abi, hey, hey, sakin ol, sakin ol. Hey, hey, hey. Aa, aa. Evet, sakın bir bilim insanının şişesini kırmayın. Sakın. <laughs> Aa, ne oldu lan? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şu anda oyuna tekrar girdim ama bir şey olmuş lan. Kar mı yağmış? Ha? Nasıl oldu lan o? Dur şu parayı al. Aa, bayağı para birikmiş bu arada buraya. Alalım paraları. Çekici de al abi. Abi dışarıya kar yağmış. Ben yanlışlıkla bir şey mi yaptım?
Aa, burayı unutmuşum.
Nasıl kar yağdı tam olarak? Aa, lan kar yağmış. Kış geldi. Acaba bilim insanının iksiriyle alakalı bir şey mi?
Ya.
Allah Allah. Neyse bir bilim insanının yanına tekrar gideceğim.
İki sandık bularız kardeş.
Dur bakayım acaba orada neler oluyor? <laughs> Dur dur, laboratuvara tekrar gireceğim.
İçeceğim.
Orada neler dönüyor çok merak ettim. Ama baksanıza. Her taraf bembeyaz olmuş. Kar yağmış lan, nasıl oldu bu? Aa, bizim elimizdeki çekiç zaten o adamınmış. Hani bir tane adamın posta kutusuna koymuştuk ya bu çekici.
Neyse bu videoya yetmeyecek yani.
Bu çekiç zaten onunmuş.
Hadi bay bay.